Hiç bir şeyi sadece bir yıl bekledin mi? Bir yüzü, bir sesi, bir dokunuşu. Her gün aynı yere bakarak belki gelir diye umduğun oldu mu? Beklemek bazen sevmekten bile daha ağır bir duygudur. Çünkü zaman akmaz. Her gün aynı saatte duran bir su değirmeni gibi insan da içinde bir yerde durur, donar. Peki bir insan yalnızlıkla ne kadar yaşar? Hasret bir insanın ruhunu ne kadar kemirir? Refik Halid Karay, Anadolu'nun unutulmuş köşelerinde insanın içindeki en sessiz fırtınaları anlatıyor. Yılda bir, o fırtınalardan biridir. Bir değirmenci her yıl aynı vakitte geçen bir kervanı bekler. Belki bir yüzü, belki bir anıyı, belki de kendini. Bu bir bekleyişin hikayesi. Arzunun sabırla, yalnızlığın tutkuyla sınandığı bir hikaye. Gelin bu hikayeye birlikte bakalım. Hikaye köylerden uzakta iki dağ arasında sıkışmış bir vadideki su değirmeninde başlar. Gün batımıyla birlikte değirmen taşlarının sesi yankılanırken Tesalyalı değirmenci Bekir günün işini bitirip değirmeni durdurur. Ortalık kararmış, yalnızca kavakların tepelerinde akşamın son ışıkları kalmıştır. Bu sessiz, rutubetli yerde yalnızlık hakimdir. Bekir uzun süredir burada tek başına yaşamaktadır. Değirmene yalnızca yaşlı köylü kadınlar gelir, başka insanlarla teması yoktur. Eskiden Tesalya'da, bugünkü Yunanistan topraklarında bir köyde karısı vardır. O toprakları terk edip Anadolu'ya geldiğinden beri yalnızlık içindedir. Karısının hatıralarıyla yaşar, geçmişindeki neşeli, kalabalık köy yaşamını özler. Bir gece uzaklardan gelen zurna, nara ve zil seslerini duyar. Sesin yönüne bakar ve dört köylüyle iki kadının dağa doğru yürüdüğünü görür. Bunlar eğlenceye giden alaylı çapkınlardır. Onların eğlenmeye gidişini seyretmek Bekir'in içinde bastıramadığı bir kadın özlemini canlandırır. Tesalya'daki eski günlerini, kadınların danslarını, bahar şenliklerini, defne ateşlerinin üzerinden atlanılan ateş gecelerini, papazların bile utanarak geçtiği bu şenlik dolu geceleri hatırlar. Ancak bütün bu hatıralar şimdi yalnızlığını daha da arttırır. Genç, güçlü ama yapayalnız olan Bekir, çaresizlik içinde uyumaya çalışır. Fakat gecenin sessizliğinde dayanamaz. Dereye, doğaya karışır. Ertesi sabah değirmenin çevresine çingeneler gelir. Her yıl aynı zamanda bir günlüğüne buraya uğrayıp dinlenirler. Kadınlığı, erkekli bu grup siyah çadırlar kurar, ateşler yakar, hayvanlarını dinlendirir. Çingenelerin neşesi Bekir'in hayatına anlık bir canlılık getirir. Kadınların ipek saçları, oyalı yemenileri, renkli fesleri, açık giyimleri Bekir'i büyüler.
Bu göçebelerin özgür yaşamı onu hem şaşırtır hem de etkiler. Çeribaşı, yani çingenelerin lideri Bekir'e değirmen işliyor mu diye sorar. Evet yanıtını alınca Elif adlı genç kıza seslenir. Dayının çuvallarını al, değirmene götür. Elif, güzelliğiyle dikkat çeken bir çingene kızıdır. Kirli ama canlı ayaklarıyla derenin kenarında koşar, böğürtlenlerden yemişler koparır. Bekir onun ardından yürürken içinde garip bir huzursuzluk ve heyecan hisseder. Sıcak güneş altında değirmene gelirler. Elif pencere kenarına oturup suyun köpüklü akıntısını izlerken Bekir çuvalları yavaşça taşır. Sırf onun yanında daha uzun kalabilmek için işi ağırdan alır. Zamanla bakışlar birleşir. Bekir Elif'in gözlerindeki sıcak ilgiyi hisseder. Artık dayanamaz. Kız öyle ne bakıyorsun der. Elif ise yavaşça kendinden emin bir edayla yanıt verir. Seni seyrediyorum. Bu karşılıklı çekim kısa sürede yakınlaşmaya dönüşür. Değirmende ikisi yalnız kalır ve aralarındaki bastırılmış istek sessizce tutkuya evrilir. Ardından Elif gitmek zorunda kalır. Eşeğe yüklenir. Uzaklaşırken Bekir çaresizce sorar. Bir daha ne zaman geleceksin? Elif gülümseyerek yanıt verir. Gene demet vakti bir yıl sonra biz hep bu yoldan geçeriz. Bekir için bu cümle bir umut yemini gibidir. Ancak bir yıl beklemek sonsuz bir zaman gibi gelir. Yine de o gelecek demet vaktini düşünerek sabırla beklemeye karar verir. Mevsimler geçer, ovada işler başlar, tarlalar sürülür, yağmurlar yağar, karlar düşer. Değirmen bazen sularla dolar, bazen susar. Kış gelir, kurt sesleri duyulur, Bekir'in iç dünyası da tıpkı doğa gibi döngüler geçirir. Her gece, her sabah Elif'i düşünür. Sonunda bahar gelir, sıcaklar başlar, orakçılar tarlalara gider, Bekir'in yüreğinde yeniden kıpırtı olur. Yaklaştı, gelecek der kendi kendine. Bir gece köpekler havlamaya başlar. Uzakta gölgeler oynar. Bekir hemen anlar. Çingeneler geri dönmüştür. Sabah olduğunda Elif gelir. Gene değirmende buluşurlar. Bu defa daha tanıdık, daha yakın davranırlar. Göz göze gelirler, gülüşürler. Elif artık daha çapkın ve kendine güvenlidir. Aralarındaki bağ bir yıl önceki heyecandan çok bir tanıdıklık ve alışkanlık taşır. Bir sonraki yıl çingeneler yine gelir. Fakat bu defa Elif'in bedeninde bıçak yarası vardır. Bekir parmağını o yara üzerine koyarak öfkeyle sorar. Nedir bu? Elif yalnızca gülümser. Gözlerindeki altın parıltıyla cevap vermez. O an Bekir onu kaybettiğini, artık eskisi gibi olmadığını hisseder. Bir yıl daha geçer. Dördüncü gelişlerinde Bekir Elif'i göremez. Merakla Çeribaşı'ya sorar. Elif nerede?
Çeribaşı umursamaz bir ses tonuyla yanıtlar. Ha o mu? Kasabada kaldı. Kötüledi. Yani Elif artık o özgür canlı çingene kızı değildir. Kaderin sertliğiyle düşmüş, yoldan çıkmış, geçmişteki namusluluğunu kaybetmiştir. Sonra Çeribaşı yaşlı bir kadına, Kezban Nine'ye seslenir. Kezban Nine, çuvalları eşeğe sırtla da değirmene götürüver. Hikaye burada hüzünlü bir döngüyle biter. Her yıl bir umutla bekleyen Bekir artık bekleyecek bir Elif'i bulamaz. Onun yılda bir gelen tek mutluluğu artık geri dönmemek üzere kaybolmuştur. Ve sonunda her şey başladığı gibi bitti. Değirmen yine aynı suda döndü, aynı rüzgar esti, aynı leylekler kondu bacaya. Ama o kadın bir daha gelmedi. Bekir her sabah aynı yere baktı. Her sesin, her gölgenin ardından belki döner dedi. Ama bazı bekleyişler insanı yaşatmaz. Yavaş yavaş tüketir, un ufak eder. Tıpkı suyun altında eriyen taşlar gibi. Bir yıl bir başka yılın içine karışır ve sonunda insan beklediğini değil, bekleyişin kendisini sever. Belki biz de bazen hayatımızın bir yerinde birini, bir zamanı, bir duyguyu bekliyoruz ve fark etmeden o bekleyişin içinde kayboluyoruz. Refik Halid Karay bize sadece bir hikaye anlatmaz. Aslında bir ayna tutar yüzümüze. Çünkü hepimiz bir yerde, bir zamanda. Yılda bir gelen bir umudu beklemiyor muyuz? Refik Halid Karay'ın dünyasından insan ruhunun en sessiz köşelerine bir yolculuktu bu. Evet değerli dostlar, böylece hikayemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videolar ve hikayeler için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.